Ramazan Bayramı nedeniyle Entegre Solar Elazığspor'da bayramlaşma töreni bugün gerçekleşti. Elazığspor Ömer Tokgöz Spor Tesislerinde gerçekleşen bayramlaşma törenine bordo beyazlı yöneticiler, teknik ekip, futbolcular ve taraftar grupları katıldı. Ayrıca Elazığspor Kulüp Yönetimi kulübün sosyal medya hesaplarından bir paylaşım yaparak pazar günü oynanacak olan Şile maçının biletlerini alarak kulübe ve taraftarlara önemli katkı sağlayan Elazığ Bağımsız Milletvekili adayı Profesör Doktor Yasemin Açık'a teşekkür etti.